Ve arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar madendeyiz gördüğünüz gibi ben yine video az çok maden yaptım arkadaşlar. Bu sefer elmas bulabildim arkadaşlar ama az önce bir tane şurada çıktı arkadaşlar. Ama şansımız yokmuş. Ben yine yaparım maden dışı videolar. <laughs> Maden dışı videolar. İşte arkadaşlar video dışı maden yaparım işte. Gelişmek için. Sonra şöyle madende şey oluyor öyle içinden isterseniz yaparız ya hep birlikte. Arkadaşlar sıkıcı olur diye düşündüğüm için ne yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi gidelim evimizin oraya. Şöyle hızlıca. Arkadaşlar ben pek video dışı bir şey yapmadım arkadaşlar. Demirler kalmış, kazma kalmadı ki. Gece mi bakalım gece. Burada kömür almışım arkadaşlar. Şöyle yürüyorum. Arkadaşlar öbür video sesim çok, iki videoda sesim çok az geldi diyorsunuz. Bu sefer nasıl gelecek acaba? Şimdi bağırıyorum da biraz. İnşallah iyi gelir. Bazıları iyi geliyor diyor, bazıları kötü geliyor. Yani bir de arkadaşlar artık şu videoların altına kötü yorum yazanlardan arkadaşlar kanalı engelliyorum deyince, kanalda engelleniyor deyince bu ne? Bir bakalım. Ha bir de buraları kazıyorum arkadaşlar. Kazdım yani. Bir. Ve şimdi 1, 2, alacağım. Şimdi easy peasy. Birinci arkadaşlar şu evimizin arkası şeydi. Biraz azdı yani bayağı bir eve yaklaşık olduğu için arkadaşlar. Buralar da yaklaşıktı. Bunları kazıyordum arkadaşlar. İşte fener mener olmadığı için çok zor kazıyorum. Kürekler de adam gibi değil, onun için maden yapıyordum zaten, yapıyorum. Şimdi biraz obsidyen toplayalım arkadaşlar. 3 elmasımız var. Kazma yapalım. Video dışı biraz da odun topladım arkadaşlar. Evin çatısı bitmedi dediğimiz gibi. Şöyle bomboş çatısı ve içi de bitmedi arkadaşlar. Yatakları falan içine taşıyamadık. Fırınlardan başlayalım arkadaşlar içine taşımaya. Ama ilk önce bir tane kazma yapalım elmas. Cıbık yok. Şunları ver. Cıbık yapmak için. Şöyle şunları alalım. Cıbık yapalım. Sonra elmas kazmamızı yapalım. Ve şimdilik beklesin burada. Ne olur ne olmaz. Ben bana demirlerimi. Bir tane daha kazma yapalım. Şimdi demir kazma. Bunu şöyle işe alalım. Bunu atalım. Her şeyi açıklıyorum. Şimdi ama demir alsak iyi bir kova da yapmamız lazım. Ben şimdi maden yaparken bir tane şey buldum. Lav göleti yani ufak. Obsidyen topladım oradan ki Arkadaşlar şey hani Nether'a gidelim artık. Nether portalımız açılsın. Bildiğiniz gibi 1.16 ile şey geldi arkadaşlar. Nether update geldiği için Nether'a gitmemiz lazım. Arkadaşlar. Şimdi madenimize inelim. Buraya da bir merdiven çekmek lazım ya. Zor böyle inip çıkmak. Hadi la. Hızlı hızlı hızlı. Öyle arkadaşlar farkındasınız. Her gün video atmaya çalışıyorum. Yani şimdi bir like falan. Bu videoda da 20 like. Hadi yaparsanız siz öbür videonun like'ına daha bugün bakmadım hiç. Burada bir tane şey var. Ben ne kadar bir şey bırakmışım ama. Yukarılarda falan. Çat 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 çat. Kömürleri almıyorum arkadaşlar pek. Çok var da. Benim kazma lazım. Ha bu altını alalım. Böyle bir lav göleti bulmuşum. Burası full boş. Şimdi inşallah şey olur. İstediğimiz kadar taş çıkar. Şimdi ne olur ne olmaz şuraya da şeyimizi, lavımızı koyalım ki. Aynen kazma almamışım değil mi? Zaten buradan da pek şey çıkmaz aslında. Kaç lazım? 10. 4. 4 var. Burada 3, 4, daha 8, 9. Bir tane daha gerekiyor ya. Hızlı hızlı gidelim. Arkadaşlar videolar uzun mu değil mi arkadaşlar, onu da söyleyin. Güzel güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Şu demirleri hazır gelene alalım. Eskisinden daha iyi çektiğimi söyleyebilirim yani. Şunları da alalım. Çat. Bakalım biz de sabah bu sefer. Şöyle envanter düzeni yaptım. Madenli işte balta ihtiyaç olmadığı için. Onun yerine şey yayı aldım arkadaşlar. Evin oradaki ağaçları biraz kırdım. Biraz yaktım arkadaşlar. Bir tane şey gelecek arkadaşlar. İşte evimizin iki katlı olsun ya. Ben öyle diyorum. O çatı katını da kullanalım. Güzel bir ev tasarımı var arkadaşlar. Onu yapacağım. Yani kendimi yaptım. Sistemler geldi. <laughs> Sistemler geldi arkadaşlar. Elmas kazmamızı alalım. Birini alacaktık. Bir şey daha alacaktım. Benim aklımda vardı ama. Şunları ver. Atalım şuraya. Şunu şuraya at. Ver. Gel lan. Şöyle şunu yarısını şuraya. Yarısını da buraya atalım. Ondan sonra 11 öldürüp ne yapacaktık? Gidiyoruz yine.
Arkadaşlar şöyle gidelim bakalım. Ding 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 ding. Bakalım ne yapacağız şimdi madem. Obsidiyenlerimizi alalım şöyle şey alalım. İkisini de elmas bulsam arkadaşlar şey yapacağım. Büyü masası, kitaplık falan yaparız da. Bak inşallah 9 tane yeter ya şeyde. Yardırın Allah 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 Allah. Ne 9 tane yeter. Ben onu umuyorum. Bakalım yetecek mi? Az kaldı. Şöyle. Şuraya bir torç atalım mı? Buraya değil. Buraya. Bakalım ne? Ben buraları kazayım arkadaşlar şöyle. Hop. Hadi. Ve gelişimizi yaptık arkadaşlar. Buzlu kova meydan okuması. Dünyanın en iyi şeyi. Geliştirmesi. Şimdi şöyle. Bu kazan da kırmak çok zor ya. Büyüsüzü. Şöyle. Elmas kazan var benim. Ding ding. Şöyle gidelim bakalım. Kıracağız çat. Bakalım. Nedir nerede? İnşallah güzel yerde çıkarız da. Hiç istemediğim yer Bazalt Deltası'nda yani Nether portalı çıkması. Bir de o hani öyle ruh kumu vadisinde çıkması. Bu ikisinden birisine çıkması. Öbürleri güzel ya. Mantar ağacı falan. Kızıl orman da güzel. Nedir varsa cehennem atıkları ya. Çok cool. Aha burada varmış ya. Tamam o zaman Nether'a gidebiliriz. Gidelim burada. Hop. Alalım bakalım çıkacak mı? Çıktı. Açıldı. Sonra 8 tane, 8 tane yetmez. 9 10 tane toplayalım da. Şöyle. 10 da bu olsun. Hadi. Bugün kazanacağım mı? Öyle. Suyun içine girmemeye çalışıyorum ki daha kolay kırabilirim. Yani suyun içine çıkacağım ya. Nasıl? İşkence. Heh.
Şöyle. Bakalım kıralım, sonra Nether'ımıza geçelim bakalım. Bugün Nether'da pek bir şey yapmayı düşünmüyorum bu bölüme bugün dedi. Arkadaşlar bu bölüm bir şey yapmayı düşünmüyorum Nether'da. Ama altın farm falan yapmayı düşünüyorum tabii ki de. Onun için bir koyun farmı yapalım arkadaşlar. Bir de tutorial videosu var arkadaşlar, ben söyleyemiyorum. Yani şöyle güzel bir video buldum arkadaşlar geçen. O videoyu şey yapacağım. O videodan esinleneceğim. Aynen kanal linki ve video linkini koyacağım. Lan şey yapışkan tuş. <laughs> Şey geldi. Ödüm patladı var ya. Kalbime yiyordu. Yapışkan tuş şeysi geldi arkadaşlar. Hop şöyle çıkalım bakalım. Şöyle. Ne yapacağım? Nedir portalımızı açalım. Nereye açalım portalı? Şuraya açalım ya. Şuradan bir köprü çekeriz. Uf. Ben hatta bu bölüm bile yapabilirim. Şimdi şuraya biraz kazalım arkadaşlar. Şöyle. 2-2 portal açacağımız için şöyle şuraları kapatalım. Şöyle. Ver şunun arkasına kapatalım. Şöyle şöyle şöyle. Çat çat. Şimdi buraya açacağız portalımızı. Kürek. Gel kürekte kırıldı kırılacak var ya. Şöyle kazma ve kürek. 1, 2, 3. Hop ve 2'ye de şuraya açacağız. Şöyle açacağız. Aman ya, yanlış koydum. Şöyle şunu da kıralım arkadaşlar. Hoppala hoppala. Şimdi şuraya açalım bakalım. Hadi bismillah. Yani ilk önce bir şeye kadar gideceğiz. Oha, buz kanıtına çıktık direkt. Çok efsane oldu bu. Uhu, neden o ya, o iki tane bir de. Çok korktuğum için pek zırhım varım yok. Kalkanıma güvenerek geliyorum. Şu arkadaşları alalım. Alamayabiliriz. Huuu. Bir dakika.